İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece gündüzden merhaba. Yılbaşına adım adım yaklaşıyoruz. Arada güneş de yüzünü gösteriyor ve bize de hayatı kutsama çabasına bir tutam tuz dökmek kalıyor. Biraz daha kültür, biraz daha sanat diyerek yaşamı kucaklayalım o zaman. Buyurunuz efendim, modern zamanların en ses getiren marşıyla başlayalım. Ünlü rapçi Norm Ender'in Cumhuriyet'in yüzüncü yılı için bestelediği Parla, yalnızca müzik dünyasında değil, eğitim alanında da önemli bir yer edinecek. Eser iki bin yirmi beş yılından itibaren Milli Eğitim Bakanlığı kararıyla çevrim içi eğitim platformu Eğitim Bilişim Ağı'nda yer alacak.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı için bestelenen ve dilden dile yayılarak simge marşlardan biri haline gelen Parla, artık öğrencilerin online eğitim programında kullanılacak.
Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.
Ünlü rapçi Norm Ender'in bestelediği marş, iki bin yirmi beşten itibaren Milli Eğitim Bakanlığı'nın kararıyla Eğitim Bilişim Ağı'nda yer alacak.
Parla beyaz ve kırmızı, sensin yolum Cumhuriyet, parla.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, dijital e, eğitim verdiği bir birim bu. E, bize ulaştılar. E, dolayısıyla hani Parla'yı bir konu anlatılırken arka planda çalınması e, talebiyle. E, biz de bunu hiçbir e, maddi bir beklenti olmadan e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kataloğuna e, sunduk. Bu kadar kısa bir süre içerisinde resmi bir kurumdan e, eğitim adı altında e, bize ulaşılması ve Parla'nın istenmesi, e, bu bizi daha da mutlu etti. Çünkü bu resmiyetle kazanan bir e, durum oluşturuyor.
Norm Ender, Parla'yla E B A T V üzerinden gençlere ilham olmaya devam etmek istiyor.
Ben okurken e, biz hep Muammer Sun'un eserleriyle e, büyüdük. E, müzik öğretmenimiz sağ olsun çok seviyordu e, marşları. E, dolayısıyla onun mesela aşıladığı şeylerin işte farkı bu yaşımda e, mesleğimde iyi bir noktaya geldikten sonra ülkeme hediye edebileceğim e, kariyerimle ilgili belki de en iyi, en anlamlı işi yapmış oldum.
Meslek bilinci, dayanışması, etik kodların sektörün tüm paydaşlarınca özümsenmesi her sahada önemlidir fakat kültür endüstrisinde özel bir ehemmiyet taşıyor. İşte onlardan biri Türkiye'nin ilk ve en büyük meslek birliği olan MESAM otuz sekizinci yılını bir ödül töreniyle kutladı. Müzik dünyasının en iyilerinin seçildiği geceye çok sayıda sanatçı katıldı.
Musiki eser sahipleri müzik dünyasının en iyilerini seçti. otuz sekizinci yaşını kutlayan MESAM'ın üçüncü kez verdiği ödüller Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda düzenlenen törenle sahiplerini buldu. Gazze'li çocuklar temasıyla düzenlenen törene çok sayıda sanatçının yanı sıra Filistin Büyükelçisi Doktor Faed Mustafa da katıldı. Gecede başarı ödülüne layık görülen Orhan Gencebay, ödülünü ünlü rapçi Ceza'nın elinden aldı. Gencebay, Gazze'de yaşananlara dikkat çekti.
Gazze ve Filistin konuları olağanüstü önemli konular. İnsanlığa yakışmayan olaylar yaşıyoruz, görüyoruz. Ama bunlar kesinlikle bitecek. Çünkü haklı olan, doğru olan, iyi olan galip gelecek zaten.
Gecenin diğer başarı ödülleri ise Toygar Işıklı, Ahmet Selçuk İlkan ve Selim Çaldıran'a verildi. Özel başarı ödülünün sahibi, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı için bestelediği Parla Marşı ile ses getiren Norm Ender oldu. Ünlü rapçi ödülünü aldıktan sonra Parla Marşı'nı seslendirdi. MESAM'da otuz beşinci yılını dolduran İzzet Altınmeşe, Selami Şahin ve Yunus Bülbül otuz beşinci yıl ödülüne layık görüldü. Gecede piyano ve bağlama dinletisi de yapıldı.
Müzik ve İstanbul'dan Ankara ve resme havalanalım. Ali Teoman Germaner'in bin dokuz yüz ellilerden günümüze uzanan çalışmaları Aloş, Dün, Bugün, Yarın sergisinde bir araya getirildi. Burak Fidan'ın küratörlüğünde sanatçının zaman ve bellek üzerine görsel düşüncelerine odaklanan sergi, Ankara'daki Cermodern Ana Galerisi'nde dört Ocak otuz Mart tarihleri arasında sanatseverlerle buluşacak. Sergi, Germaner'in görsel düşüncelerini anlamak, onun serüvenine daha yakından bakmak isteyenler için güzel bir fırsat sunuyor. Hindistan'ın ve tabii ki dünyanın en tanınmış klasik tabla müzisyeni Zakir Hüsayin yetmiş üç yaşında hayata veda etti. Sanatçı birçok kez ülkemizde de konser vermişti.
Bu görüntüler iki bin on üç yılından. N T V'de yayınlanan İstanbul Kafası programının konuklarından biri de oydu. Zakir Hüseyin. İstanbul'da yaşadığı konser deneyimini o programda anlatmıştı.
Farklı bir enerji söz konusuydu. Ama Topkapı Sarayı ve Aya İrini'de olağanüstü bir müzik vardı.
Gezegenin her yerinden.
Dünyanın dört bir yanından pek çok müzisyen gelmişti. Her yerden gelmişlerdi ve inanılmaz müzikler çalıyorlardı. Herkesi aynı anda sahnede görmek bir daha ne zaman gerçekleşebilir ki? O zaman orada olduğum için gerçekten çok şanslıydım ve benim favorilerimden Lori'nin bir parçasını çalmıştık.
Evet.
Çok eğlenceliydi.
Hint müzik enstrümanı tablanın en önemli sanatçılarından Zakir Hüseyin, yetmiş üç yaşında hayatını kaybetti. Hüseyin, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında İngiliz gitarist John McLaughlin ve violinist Al Shankar'la kurduğu Shakti grubu ile tanındı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde dağılan grup, Remember Shakti adı altında bin dokuz yüz seksen sekizde tekrar birleşti. dört Grammy ödülü kazanan ve birçok kez ülkemizde de konser veren sanatçı, caz ve Hint müziğini birleştirerek müzik dünyasında dahi olarak anıldı.
Dünyanın en güzel yerlerinden biri İstanbul. Dünyanın ne kadar önemli bir parçası. Antik dönemle modern tarih arasında bir köprü, bir kültür, bir geçit.
Bir geçit, evet.
Evet. Dünyanın hiçbir yeri geçmişle şimdiki zamanda net şekilde anlaşılmaz. Ee, bizim için de böyle bir şey.
Senfoni orkestralarından dünyaca ünlü cazcılara kadar birçok işbirliğine imza attı.
Birçok filmiyle fark yaratmıştır fakat benim kuşağım Trainspotting der, başka bir şey demez. Dünyaca ünlü İskoç aktör Ewan McGregor'dan bahsediyoruz. on yedi yıl aradan sonra tiyatro sahnesine çıkacak aktör. Biz de şimdi sizi alacağız ve onun kariyerinde bir yolculuğa çıkaracağız.
Give me Marcus the naked. Give me the dice. And give me room. Come on, quit stalling, roll! Hey, what's the matter, Sky? You're turning chicken. You see me roll for a hundred G's.
elli üç yaşındaki İskoç aktör Ewan McGregor, on yedi yıl aradan sonra ilk kez Londra sahnesine döneceğini duyurdu. Aktör, önümüzdeki yıl My Master Builder isimli oyunla sahnede olacak.
Tiyatro eğitimi alan bir aktör olan McGregor, iki binli yıllarda Guys and Dolls müzikalinde ve Othello oyununda da sahneye çıktı.
Choose a job. Choose a career. Choose a family. Choose a big television.
You're a quiet, sensitive type.
Onun adı bin dokuz yüz doksan altıda Danny Boyle'un Trainspotting filminde Mark Renton rolüyle duyulmaya başladı.
The beast. Have you got it in your sights?
Clear enough, Miss Moneypenny.
Stay hidden.
The key to hunting Jedi.
bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin beş yılları arasında Star Wars'un öncül üçlemesinde Obi-Wan Kenobi'yi canlandırarak dünya çapında bir aktör haline geldi.
The fight is done. We lost. His work was not religious, it was sacrilegious. But you.
Melekler ve Şeytanlar, Kırmızı Değirmen, Kara Şahin Düştü gibi onlarca türde kamera karşısına geçti. McGregor, iki bin on altı yılında yönettiği ve başrolünde yer aldığı American Pastoral'la yönetmenlik kariyerine de adım attı.
Worn out faces, bright and early for their daily races, going nowhere, going nowhere.
No, I'm talking to my brother. Happy to help, really, but where does it end?
Fargo dizisinin üçüncü sezonundaki performansıyla Altın Küre ödülü kazandı.
It's a tragedy.
It is.
Horrible man.
What can we do for you here, Ray? You still owe me from what happened when we were kids, Ray.
Az önce dikkatli kulaklar Trainspotting'deki hayatı seç notunu kendisine almıştır muhakkak. İşte kendini o notu alıp emekliye ayrılan bir başka aktörün serüvenine uzanalım. Jim Carrey, iki bin yirmi ikide vizyona giren Kirpi Sonic filminin ayrı, ardından emekliye ayrılacağını açıklamıştı. Fakat serinin yeni filminde neden rol aldığını da açıkladı. Hem bir dahiyi oynayabildiğini hem de biraz paraya ihtiyacı olduğunu da itiraf etti. Gelin bu vesileyle şimdi onun serüvenine uzanalım.
We need your help.
On one condition.
Kirpi Sonic serisinin üçüncü filmiyle emeklilik kararından vazgeçtiği ispatlanan Jim Carrey, filmin İngiltere'deki galasında samimi açıklamalarda bulundu. Carrey, Amerika Birleşik Devletleri'nde yirmi Aralık'ta vizyona girecek devam filminde Doktor Robotnik rolünü yeniden canlandırmayı neden seçtiğini, her şeyden önce bir dahiyi oynayabiliyorum cümlesiyle açıkladı. on yıldır beyaz perdeden uzak kalan aktör, bir sürü şey satın aldım ve açıkçası paraya ihtiyacım var şeklinde esprili bir yorum da yaptı.
It's impossible. Is it? It couldn't be. Couldn't it? I am. Are you? I believe, I believe, I believe, I believe.
His company.
What's going on?
Hey, there's a fire! Somebody should call!
Kanadalı bir ailenin çocuğu olan Jim Carrey, Kanada'nın gece kulüplerinde on beş yaşından itibaren stand-up gösterileri yapmaya, televizyon dizilerinde küçük roller almaya başladı. Hedefi Hollywood olan genç komedyen, bin dokuz yüz doksan dörtte Ace Ventura, Pet Detective filmiyle televizyon dünyasından sinema dünyasına geçiş yaptı. Benzersiz jest ve mimikleriyle aktör, yine bin dokuz yüz doksan dörtte hayat verdiği Maske karakterinin filmiyle Hollywood'un en ünlü komedyeni haline geldi. Ardından şöhret çığ gibi büyüdü. Aktör sadece birkaç yıl içinde Batman Daima, Yalancı Yalancı, Baş Belası gibi birçok yapımda boy gösterdi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılı hem Carrey hem de onun hayranları için bambaşka bir kapıyı araladı. Sinema tarihinin en yaratıcı senaryolarından birine sahip olan The Truman Show, bin dokuz yüz yetmişlerin ünlü avantgard komedyeni Andy Kaufman'ı anlatan Ay'daki Adam'la Oscar'lı ve Altın Küreli sil baştan aktörün kariyerine altın harflerle yazıldı.
I'm sorry?
I just said hi.
Hayatı boyunca depresyonla mücadele eden Jim Carrey, Ay'daki Adam'ın çekimleri esnasında Andy Kaufman'ı canlandırırken karakterinin içinde kayboldu ve kendinin nasıl biri olduğunu unuttu. Carrey, bu rolün ardından dört ay depresyona girdiğini ve kendine gelemediğini söyledi. Aktörün Andy Kaufman performansı üzerinden yaşamın, gerçekliğin, kimliğin ve kariyerin anlamını sorguladığı Jim ve Andy belgeseli ise iki bin on yedide yayınlandı.
I know them as well as I can know them, but uh, who do you know? Even when they're right in front of you.
Halka hem de küresel köyümüzün bütün ahalisine mal olmuş iki çizgi karakter. Fakat işin kanununa göre öyle her aklına esen onların çizgisine burnunu uzatamazdı. Ama ve lakin sevilen çizgi karakterler Temel Reis ve Tenten'in telif hakkı bitiyor. İki ikonik çizgi roman kahramanı iki bin yirmi beş itibarıyla kamusal kahraman olacak.
Bir yanda Temel Reis, diğer yanda Tenten.
Tenten, sen ne yapıyorsun böyle?
Bu kağıt parçasının bir konserve kutusundan kopartıldığından eminim.
Bu iki ikonik karakter bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren Amerika Birleşik Devletleri'nde kamu malı haline gelecek. Yani Temel Reis ve Tenten herhangi bir izin ya da telif ücreti ödenmeden kullanılabilecek. Ancak Temel Reis'in güç kaynağı olan ıspanak ve bin dokuz yüz otuz üçte başlayan animasyon filmleri hala telif haklarına tabi. Ayrıca Tenten'in mimarı Hergé'nin bin dokuz yüz seksen üçteki ölümünden bu yana Avrupa'da telif hakları yetmiş yıl geçerli olduğu için karakterin tam anlamıyla kamu malı olması zaman alacak.
Buradan kurtulabiliriz. Burada bizi pek hoş bir sonun beklediğini sanmıyorum.
Temel Reis, E C Segar çizimiyle ilk olarak bin dokuz yüz yirmi dokuzda Thimble Theater adlı gazete çizgi dizisinde okur karşısına çıktı. Çizgi dizi daha sonra Popeye adıyla anılmaya başlandı. Ülkemizde bir dönemin çocukları ıspanağın faydalarını onu izleyerek öğrendi. Belçikalı çizer Hergé tarafından bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında ortaya çıkarılan Tenten, yirminci yüzyılın en popüler eserleri arasında yer aldı ve Avrupa'da geniş bir hayran kitlesine ulaştı.
Sakin ol kaptan. Fındıkla ben çok daha zor durumları atlatmıştık.
Sinema, edebiyat ve müzik dünyasında telif hakkı ödenmeden kullanılabilecek.
Sen de nereden çıktın?
Aslen Brüksel'den.
Ha? Aa, aa, aa!
Gece gündüzden veda vakti. Kültür sanatla gününüz bir nebze güzelleştiyse ne mutlu bize. Yeni günde görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.